되게 이렇게 짜부돼서 왔었어요. 이렇게.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Min Yoongi'nin muhteşem sürpriz yayını hakkında konuşmadık sizinle, değil mi? Hadi birkaç gün öncesine gidelim. Yoongi bütün güzelliğiyle canlı yayın açmış. O yanlarına toka taktığı saçlarını sevemediğim için yüreğimi dağlamıştı. Üstüne saçlarının fazla uzadığını söyleyip istersem kestireceğim demişti. Benim anaçlığım o an nasıl bir çirkefliğe dönüştü hayal bile edemezsiniz. O saçlar giderse yıkılırım. Kesecekseniz uzatmayın ulan saçlarınızı, üzülüyorum sonra. Üzüldüğüm şeyler fazlaca bu aralar. Mesela hala dövmesini göremedik. Diyor ki çıktığından beri herkes bunu konuşuyor. Öylesine bir yerde, sonra görürsünüz. Ne kadar sonra ama? Tabii ki bunu konuşuruz. Meraktan çatlıyoruz. Sanarsın devletin en büyük sırrını dövme yaptırmış. Alt tarafı 7 rakamı nerene yapmış olabilirsin ki, değil mi? Neyse, fesatlaşmayalım da dövmeden bahsederken ameliyatta olan kolunu işaret ediyordu. Eğer geçmişin zorlu anılarının, mücadelelerinin hatırlatıcısı olan o omza arkadaşlık dövmesini yaptıysa beni artık kimse tutamaz. İhtimali bile beni ağlatmaya yetiyor. İster inanın ister inanmayın, çok seviyorum ben bu çocukları. Kendi evladım olsa bu kadar severim herhalde. O da kardeşlerini çok seviyor. Dövme fikri ondan çıksa da kabul edeceklerini düşünmemiş olmalı ki yaptırmakta tereddüt etmiş. Ama kardeşleri isteyince kabul etmiş, hemen yapmış. Geçen bir fotoğraf çıkmıştı, konuşmuştuk hani sahte diye. En son Samsung müziğini yaptı ya, oradaki bir fotoğrafta ensesinin orada saçlarının altında 7 dövmesi var denildi bir de. Ama edit olduğu pikselinden belli oluyordu. Ayrıca yayında o kadar dönüp durdu ama dövme yoktu. Kesin omzuna yaptı. Ah bir görsek de kurtulsak. Ama göstermez. Mesela kaslarını göstermek istediğini yazanlara parmak kaslarını gösterdi. Dalga geçiyor işte bizimle. Nasıl olsa seviyoruz da ses etmiyoruz ya. Parfümünü sormuşlar ama pek parfüm kullanmadığını, sadece bir hayran tarafından ona hediye edilen bir tane parfümü olduğunu ama ne olduğunu söylerse bir daha kullanmaya devam edemeyecekmiş gibi hissettiği için söylemedi. Vay be, Min Yoongi senin verdiğin parfümü kullanıyor ve ona özel kalsın diye de sır gibi saklıyor. Bugün de başka bir fanı kıskandık. Las Vegas'tan dönünce gözlüğünü kırmış ve bu yüzden yenisine geçmiş. Keşke yayında takmasaydı ama insanın eli ayağı titriyor. Saçını en son siyaha boyadığı için başka bir renge boyayamıyormuş. Yandık, siyah Yoongi de fazla nefes kesici çünkü. Ama bu nefes kesici varlık 11 yaşında olduğunu söyleyen bir fana bana amca de, böyle daha rahat hissederim deyince ben hemen bebek moduna girdim. Amca olamayacak kadar minnoş da kerata. Yayın yaptığı gün biricik meleğimiz Jimin ile birlikteymiş. Hiç kopamazlar ki birbirlerinden, şaşırmadım. Bir sonraki sefer stüdyo turu yapacakmış bizimle. Yayında Agust D'den bahsetmişti. 6 yıl olmasından falan. Bugün de stüdyodan fotoğraflar attı. Bunu atıp bana güç ver yazınca ben de görür görmez Allah'ım en çok bize güç ver dedim. Stüdyoya girmiş ve oradan paylaşım yapmış Yoongi en korktuğum Yoongi'dir. Sonra bunu atıp kendimi bu güzel hapishaneye taşıdım yazmış. Min Yoongi bomba gibi geliyor. Agust D 3'e hazır mıyım emin değilim. Siz neler düşünüyorsunuz Yoongi'nin bu haberleri hakkında? Haydi paylaşın, sizi morluyorum.